Herkese merhaba. Bugün sizlerle on Mart'ta Balık burcunun yirmi derecesinde gerçekleşecek yeni ayın enerjilerini ve bu dönemi nasıl en iyi şekilde değerlendirebileceğimizi konuşacağız. Kendi iç dünyamızla çok bağlantı kuracağız bu hafta ve önümüzdeki günlerde. Gerçekten ne istediğimizi bir defa sorgulayacağız ve evrenin bize açtığı bu kapıları cesaretle aralayacağız. Yeni ayın bize getirebileceği fırsatları ve bu enerjileri özellikle nasıl kullanabileceğimize dair bu videolarda ipuçlarını paylaşıyor olacağım sizlerle. Unutmayın, her yeni ay kendimizi yenileme ve hayallerimizi gerçeğe dönüştürme şansı sunar. Balık burcundaki yeni ay özellikle yükselen balıklar için kişisel yenilenme ve dönüşümün kapılarını aralıyor olacak. Bu dönem iç dünyanızda derin bir dalış yapma ve kendinizi daha iyi anlama fırsatı sunarken aynı zamanda dış dünyadaki yerinizi ve hedeflerinizi de yeniden şekillendirme imkanı da tabii ki veriyor. Şimdi Balık burcundaki yeni ay içsel benliğinizle bağlantı kurma ve ruhsal bir yenilenme şansı zamanlı olduğunu da söyleyecek sizlere. Bu yeni ayda meditasyon, yoga ve yalnızca sessizlik içinde düşünme gibi pratiklerle kendinize dönük bir yolculuğu da ifade edebilir zaten. Örneğin bir meditasyon yaparak ya da sadece sabahın erken saatlerinde yalnızca düşünmek ve iç huzuru aramak için zaman ayırmak bu dönemin getirdiği yenilenme enerjisinden yararlanma yollarından sadece birkaçı olabilir. Yeni ay böyle gelişiminizi, kişisel gelişiminizi daha doğrusu hızlandıracak, yeni niyetler belirlemek için de mükemmel bir zaman. Bu belki de uzun süredir böyle ertelediğiniz bir hobiye başlamak olabilir. Bir dil öğrenmek veya kişisel sağlığınıza özellikle daha fazla önem vermek gibi hedeflere doğru da yol alabilirsiniz. Kendinize yeni ben kim olacak sorusunu sorarak bu yeni ayın enerjisini kullanabilir ve hayatınıza gerçekten istediğiniz değişiklikleri yapmaya başlayabilirsiniz. Tabii ki Satürn'ün de etkisi var burada. Hedeflerinize ulaşmak için böyle daha disiplinli ve odaklanmış bir yaklaşımı gerektirebilir. Şimdi bu vadede uzun vadeli hedeflerinizi şöyle bir gözden geçirip bu hedeflere ulaşmak için gereken adımları çok rahatlıkla belirleyebilirsiniz. Örneğin bir iş planı yazabilirsiniz. Kariyer hedeflerinizi netleştirmek veya finansal özellikle bağımsızlık yolunda somut adımlar atmak için bu yeni ayın getirdiği ciddiyet ve odaklanma enerjisinden çok rahatlıkla yararlanabilirsiniz. Tabii ki Jüpiter'in de böyle üçüncü evdeki konumu bu değişim sürecinde çok önemli bir rol oynayacak sizler için. Bu değişim arzunuzu ifade etmek ve bu değişiklikleri hayatınızda gerçekleştirmek için gerekli bilgi ve becerileri edinmek anlamına da gelecektir mutlaka. Bir blog yazmak veya bir kitap yayınlamak veya sosyal medyada düşüncelerinizi böyle paylaşmak bu dönemdeki iletişim ihtiyacınızı gerçekten çok güzel karşılayabilir. Onun için gerçekten bu yeni ayda yazın sevgili balıklar. Rüyalarınızı yazın, günlük tutun ama mutlaka yazın. Bu yeni ay sadece böyle iç dünyanızda değil, dış dünyada da değişiklikler yapma fırsatı sunacaktır. Görünüşünüzde değişiklik yapmak, sağlıklı yaşam tarzı ile ilgili alışkanlıklar edinmek veya finansal durumunuzu özellikle iyileştirmek için adımlar atmak bu dönemin getirdiği yenilenme enerjisini somut bir şekilde yaşamınıza, enerjinizi yükseltmenize de tabii ki yardımcı olacak. Kendinizi profesyonel bir şekilde sunmak, yeni bir iş veya proje için hazırlanmak veya kariyerinizdeki bir sonraki adıma geçmek için de mükemmel bir zaman denilebilir. Bu yeni ay sadece iç dünyanızı değil dış dünyada da değişiklikler yapma fırsatı sizlere sunacaktır. Görünüşünüzde değişiklik yapmak, sağlıklı yaşam tarzı ile ilgili alışkanlıklar edinmek veya finansal durumunuzu iyileştirmek için adımlar atmak bu dönemin getirdiği yenilenme enerjisini somut bir şekilde yaşamınıza, enerjinizi yükseltmenize yardımcı olabilir. Kendinizi profesyonel bir şekilde sunmak, yeni iş veya proje için hazırlanmak veya kariyerinizde bir sonraki adıma geçmek için de mükemmel bir zaman denilebilir tabii ki. Bu dönemi hayatınızda daha anlamlı ve pozitif değişiklikler yapmak için bir başlangıç noktası olarak lütfen kullanın. Kendinizi bu sürece açık tutarak içsel dünyanızda ve çevrenizde anlamlı ve olumlu değişimler çok rahatlıkla yaratabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayal ettiklerinizde yaratmanız dileğiyle.